16 Nisan Perşembe günü Marmaris'e ilk kez gelen İtalyan bayraklı dev yolcu gemisi Aida Sol, bir hafta içinde ilçeye ikinci ziyaretini de gerçekleştirdi. Antalya Limanı'ndan gelen kruvaziyer gemisi Marmaris Limanı'nın büyük rıhtımına yanaştırıldı. Liman yetkilileri gemide çoğu Alman yaklaşık 2000 yolcu ve 614 personel bulunduğunu belirtti. Gemiden gruplar halinde ayrılan turistlerden bazıları otobüslere binerek günlük turlara katıldı. İlçe merkezinde kalmayı tercih edenlerse havanın güzel olmasını fırsat bilerek Yat Limanı, Kordon ve Atatürk caddelerinde yürüyüş yaptı, deniz kenarlarındaki restoranlarda oturarak soğuk içecekler içti. Öte yandan Alman turistlere rehberlik eden Erol Gökmen ise amaç Marmaris'e daha fazla Alman turist getirmek dedi.
Gerçi Rus piyasasında birazcık düşüklük var ama Alman gemileri gelmeye başladılar. Herhalde bu sene biraz daha gemilerde iyi olacak gibi düşünüyoruz. İnşallah iyi bir sezon geçiririz. Biraz geçmişin tarihini anlatıyoruz. Marmaris'teki konaklama şartlarını anlatıyoruz. Amacımız buraya daha fazla Alman turistin gelmesi. Bunun için de daha çok onları cezbedici, özendirici bölgeyi tanıtmaya çalışıyoruz. Biraz da tarihinden bahsediyoruz. İlk günler olduğu için alışveriş yatkınlar.
Uzunluğu 231 metre, genişliği ise 32 metre olan Aida Sol'un 71.304 gross ton ağırlığında olduğu öğrenildi. Birçok lüksü içinde barındıran gemide sinema, spor, güzellik salonları, havuzlar, kasino bulunduğu kaydedildi. Geminin Yunanistan'a gitmek üzere akşam saatlerinde Marmaris'ten ayrılması bekleniyor.